Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Site'a yani Stu'ya güç puanı kasacağız. Biliyorsunuz ki Stu 20 saat 46 dakika sonra geliyor. Da, sanırım öyle. Yani %99 ihtimal. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi güç puanı gelecek bir dahaki şeyde. Ve arkadaşlar taş biriktiriyorum Brawl Pass almak için. Sanırım bu sezondaki tüm taşları alırsam arkadaşlar şey yapacağım. Yani 6. sezonu alabileceğim. Neyse arkadaşlar, şimdi 5 şey yapmam gerekiyor. Bir tane görev yapmam gerekiyor. Hangisini yapabilirim? Yüzlük yapacağım arkadaşlar. Poco ile 30.000 puan ile 3 maç kazan, tek hesaplaşma modunda oyna. Arkadaşlar ben şey yapacağım. Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İki görev de yapamam. Çünkü tek hesaplaşma açamıyorum. Anam uzatmayalım. Neyse arkadaşlar. Şimdi birazcık internet çekme sıkıntısı olacak. Çünkü video yükleniyor bir tane. O da sürpriz olsun, söylemeyeyim. İnternet hiç çekmiyor arkadaşlar.
Ya erkekler eve gelecek akşam ya da diyorum ya evin yakınındaki derneğe.
İnternet arkadaşlar hiç bir türlü çekmez. Anam anam abo, ölme sakın arkadaşım, ölme ölme, al. Aksesuar da basamıyorum ki arkadaşlar. Bu arkadaşlar AR6TF'nin konusu, oyun avcısı YT'nin konusu oldu. Anam gidemiyorum ki, yürüyemiyorum arkadaşlar. Bakın ben oraya yürüyorum, Poco geri gidiyor. Sakın ölme kanka. Anam Brian geliyor. Brian şunu basayım, şunu bas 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 bas. Allah, kaybettik arkadaşlar. Anam hayır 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 hayır, internetim çekmiyor abi, gelme gelme ne olursun gelme ya. Hayır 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 hayır, ulti bas ulti basamadım ki. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu... Evet arkadaşlar, şimdi geri döndüm. Beni bir rahat bırakmadılar, odada sıkıştırdılar. Şimdi Edgar seçtim arkadaşlar. Lan şu şey simgeyi kaldıramadım. Sıkıştırdılar abi her tarafta. Gerçek hayatta da rahat bırakmıyorlar. Burada da ya. Çektiğim nedir oğlum benim? Yürü git. Sanki vurabiliyormuşum gibi ateş ediyorum. Site için. Lan! Ya abi bir sıkıştırmasanıza. Al işte ya. Baya. Neyse ben de uçarım. <laughs> <laughs> Şaka yapıyorum, ağlamam ben, asla ağlamam. Niye öyle bir şey yaptım? Bakın arkadaşlar, kesin burada birisi var. Yokmuş. Var mı? Yokmuş. Var mı? Yok. Kesin var. Yokmuş. Tamam. Varmış lan. Rosa varmış. Aa, ben bilmiyordum. Şeli gel gel, sana bir tane tokat atayım gel. Gelsene yaprak. Yaprak. Gel bir nefesini bana ver. Hadi. Gelmiyor Allah'tan oh. Ya Allah. Oh, şey oldu. Ya git ne olursun git ya. Ne olursun git abi ya. Beni bir rahat. Lan oğlum beni bir sal lan. Bir sal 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 lan bir sal. Gel lan gel. Gel gel. Aman. Neyse Allah'tan artı aldım. Arkadaşlar beni hiçbir türlü rahat bırakmadılar. Şu anda banyoda çekiyorum ya. Bir tek banyoda video çeken Berat Ali Yılmaz abi ya. Baba hemen bana geliyor. Samet. Samet olmasın oğlum o. Gerek yok, gerek yok. Bakın arkadaşlar şuraya geleceğim. Kesin birisi var. Yok. Ah, tam diyecektim ki Shelly var kesin diyecektim. Ki varmış. Demeye gerek kalmadı. Şarkı berbat bat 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 berbat berbat bat bat konuşamadım dım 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 bitti video yo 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 yo. Atlıyorum oğlum, intihar edeceğim. İntihar edeyim mi? Allah, şaka yaptım, intihar etmem. Monster mı? Monster. X Monster X. Monster X'iymiş. Neyse arkadaşlar, şu maçı kazanmadan önce size espriler yapayım. Büyük su küçük suya ne demiş? Tabii ki de sucuk. Yavru balık babasına ne demiş? Babalık. Ay ondan sonra bir tane adam uçaktan aşağı atmışlar ama adam ölmemiş. Neden? Çünkü pamuk bankın üstüne düşmüş.
Bakın arkadaşlar, beni öldürecek kesin. Abi öldü. Abi öldürecek beni değil mi? Aa. Abi hayır. Allah'tan üçüncü olduk. Bir maç daha kazandıktan sonra arkadaşlar Stu Site'a. Arkadaşlar bakın, ben Stu'ya Site diyeceğim. Sakın yorumlara yazmayın. Sen onun adı Stu değil işte şu. Ay onun adı Site değil işte şöyle böyle o şöyle bu böyle ondan sonra şöyle öyle falan demeyin. Ben Site diyorum. Herkesin isteği kendine göre değil mi? Ana Edgar'a ne oldu la? Lan Edgar'a bak oldu. Oğlum Edgar'ın bacakları açık kaldı lan. Oha. Oha. <laughs> Ne oldu lan? Arkadaşlar Edgar'ın ayaklarına bakın, oynamıyor. Dondu Edgar. Lan ne oldu Edgar'a? Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. O kadar hızlı gidiyorum ki herhalde. Edgar o kadar hızlı gidiyor ki herhalde. Ellerin oynadığını bile göremiyorum. Muhammed. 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 Hop. Şimdi oynar. Aynen oynuyor şimdi. Anam. Kafama kafama elektrik atıyor. Çarpılacağım oğlum. Beni bir saat Allah çarpabilir. Dırı dırı dın dın dı dı dırı dın. Nereye vuruyor? Salak mısın? Dıt. Sansür koydum. Hey atsana lan ışık. Hadi. Hadi yiyorsa. Hadi yiyorsa. Hadi. Adam sen gelirsin yanıma. Adam sen gelirsin yanıma. Sana demedim. Sen adam değilsin zaten. İskeletorsun. Neredesiniz lan? Oğlum bak hepinizi öldürür. <gasps> Ana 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 ana. <laughs> O neydi lan? Abi o neydi? Ödüm patladı. Oo, ödüm patladı arkadaşlar. Zengin peç. Lan bu YBC'nin ikinci hesabının adı. Oh, lan! Abi bu ne ya? Bu ne lan? Ama işte demin kazandığım kupayı aldılar. Hı.
Hasan, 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 Hasan. Kanka bak, ben senin yanına gelsem senin içinden geçerim. Bana yaklaşma. Ama yaklaşamıyorsun işte, uzaktan vuruyorsun. O sıkıntı işte. Lan ben buna vuruyorum, kırılmıyor. Hayır bak, bana vurma vurma. Rosa var. Rosa var. İki çalıya girmedim. Yoksa çalıya girseydim ölür, zehirlenirdim. Kanka search takım olarak mı? Matas. Matas sen kimsin? Matas. Mataras hasatı harsa harsa. Ana Lima. Amalia. Sonuna T koy. Ameliyat. Bak şimdi arkadaşlar. Anam! Lan ne oluyor? Oh, son anda kurtuldum. Ah, kafama elektrik atma. Max'in enerjisi. Lan! Abi yemin ederim bunlar. Lan bir izin verin lan bana, izin verin, izin verin. Kanka bak bana vurma. He ya, böyle arkadaş olmak işte. Ne oluyor? Arkadaşlar 3 arkadaş olduk. Anam hayır. Tamam, o da oldu arkadaş. Hadi. Uhu, arkadaş olduk, arkadaş olduk. Arkadaş olduk. Arkadaşlar olduk. Arkadaşlar olduk. Frank, hain Frank. Hain Frank. Frank, hain seni. Ya gelme abi. Hayır. Kanka sen önden gitsene. Lan! Arkadaşlar işte görüyor musunuz? İnsanlık ölmüş. Evet arkadaşlar, stüdyoya bir tane şey alabildik. Ya hep stüdyom site diyeceğim.
Birinci seviye karakterim var mı? 30 gidiyor. 30, 100 tane varsa 90, ay ne 90'ı da 100'den 30 çıkartırsak 70. Bilmiyorum ya, hesaplayamadım. Tamam işte arkadaşlar, kesin 3. seviye olur işte. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bu arada kulübüme katılabilirsiniz. Türkiye Stars. Kaçıncı sıradayım? Başkan ben değilim ama çok iyi bir kulüp arkadaşlar. 63. sıradayım. Bakın arkadaşlar, kulübüne en az kupalı kişisi 10.044 kupalı. Gereken kupa 10.000 arkadaşlar. Gelirseniz sizle de vs atarız. Çok iyi olur. Hadi görüşürüz. Bay bay.